10 maddede neden Dominar 400 almalıyım? Bunun videosunu atayım dedim. Öyle yalan yolan şeyle işimiz yok. Yani 10 madde yapalım. Koyalım. Birincisi fiyat. Şu andaki güncel fiyatı 301.000 TL civarında olması lazım. Muadilli motorların fiyatları da 450-500 bin, 550 bin civarında gidiyor. Hemen hemen. Fiyat olarak güzel bir motor. İkincisi performans. Performans olarak gene üst düzey bir motor. Hani hız gayet tatmin edici 400'lük bir motora göre 182'leri falan görüyor, 185'leri. Oynanmadan biraz oynama yapılınca üstünde 200 geçer rahat. 600 cc'lik motorlara kafa tutabiliyorsun. 3. Kendini ispatlamış bir motor. Nasıl söyleyeyim? Her açıdan. Ortalama Avrupa'da 400.000 kilometre giden Dominarlar var. Blok olarak zaten güçlü bir blok kullanıyor. Her gün de kendini geliştiren bir motor. Bajaj'ın aslında number one'ı diyebilirsin yani. Bu söylediklerim Dominar 400 için geçerli. 250'sini bilmiyorum. 4. İkinci eli güçlü bir motor. Şu anda belki ikinci eli en güçlü motor olabilir. Çünkü hiç Bajaj'ı satamıyorum diyen duymadım yani. 5. Yol tutuşu çok güzel bir motor. Yol tutuşu çok iyi. Motorun yatırı da çok iyi, gidişi de çok iyi. Ağırlık merkezini alta ve öne doğru verdikleri için motorun yol tutuşu çok başarılı. Altına bir de güzel bir lastik koymuşlar. Kendi orijinal lastiklerini kullanıyorum ben hala. Zincir şeyini değiştirmişler. Yani bu Ducati'nin kullandığı tarzda bir zincir kullanmışlar. 6. Tam bir Apache motoru. Basınca hiç gitmem demiyor. Of. Hele gene ikinci vites koymuşlar motora. Sanki yani onu uçak modu diye koymuşlar. Bir kere rahat 50-60-100 metre pat çekebiliyorsun yani. O kadar tork da var motorda. Her türlü şeyi yapıyor. Sana yaptırıyor. İçindeki dürtülerini <laughs> oynatıyor.
7. Servis ağı geniş bir motor ya. Her yerde servisi var Bajaj'ın. Yani bugün servis açısından kimsenin sıkıntı, yani servislerde sıkıntı var mı? O tartışılır ama servis ağı bayağı geniş. Birazcık daha servisçileri böyle şey yapsalar fena olmayacak. Eğitseler motor konusu hakkında. 8. Parça sorunu pek yok. Hiç duymadım parça sorunu olan. Yani maksimum parça 3-5 günde geliyor. Bütün parçalar. O da büyük ihtimalle ana bayiden, Kuralkan'dan istiyorlardır. İşte Kuralkan'dan servise gelene kadar ki olan geçen bir süreç. Hani öyle millet gibi aylarca, günlerce, yıllarca beklemiyorsun yani. Şu an mesela bildiğim bir sürü motor var. Hani yatıyor parça yok diye. 9. Motor gayet dolu geliyor. Yani üstünde elciklerinden tut da işte arka çanta demirine kadar, yan koruma demirlerine kadar. Gayet iyi. Ön camına kadar dolu geliyor. Ben mesela fabrikasyon kullanıyorum. Tek çanta koydum bir tane arkaya. Hepsi o kadar. 10. Garanti kapsamı en büyük motor herhalde ya. Her şeyi garantiye sokabiliyorsun diyebiliyorum. Hani sadece sana şey olarak vermiyor. Yani bakımlarını zamanında yaptırdığın zaman garantisini çok büyük veriyor. Yani yan ayaklık demiri bile garantide galiba. O kadara kadar. Bu yüzden Dominar 400 alınır.